Evet, tamam.
100.000 lira.
Kabul. Tek kart. Full ruva.
Flush Royal.
Ne oldu, kayıp mı ettin?
Evet. Hiç şansım yok bugün.
Oynamak istiyor musun?
Hı hı.
Buyurunuz efendim.
Hanımefendiye istediği kadar fiş.
Emredersiniz.
Yok, şansını dene bir kere ha?
Peki, teşekkür ederim. Çekinizin karşılığı yok. Buyurun.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tek kart lütfen.
Çift kart lütfen.
Tek kart.
San var pas, san var pas, san var pas.
Bir pot daha, pot daha. Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Aynen görüyorum, aynen görüyorum, aynen görüyorum.
Kabul, kabul, kabul. Üç kart lütfen, üç kart lütfen, üç kart lütfen.
Ben de varım, ben de varım, ben de varım, ben de varım.
Kart istemez, kart istemez, kart. Bir kart lütfen, kart lütfen, kart lütfen. 1 milyonluk daha fiş rica ediyorum.
Borcun 5 milyon lira etti anam.
Hı? Ne demek ulan anam? Ha? Ne demek?
Huylandırmadan senetleri imzalatın, sonra da beni arayın.
Sağ ol.
Patron cahilliğine bağışlasın. Bir daha da böyle bir şey olmayacak dedi.
Hı.
Patron kusura bakmasın dedi. Şu senetleri imzalamanızı istedi.
Tamam. Getirin hepsini imzalayayım.
Efendim? Peki. Peki, tamam. Nen var?
Kimdi telefondaki?
Kız arkadaşım, Canan. Sen kötü bir haber mi aldın?
Ne oldu? Niye sordun?
İlk defa içki içiyorsun da, para meselesi mi? Yoksa paran mı bitti? Bittiyse bitti. Ne var surat asacak? Dünyanın sonu gelmedi ya.
Peki, diyelim ki seviyorsun. Ne olacak? Sana güle güle deyip bırakacak mıyız? Sen ne istediğinin farkında mısın ha?
Yıllardır sizin için çalışıyorum, yetmedi mi?
Ne demek çalışıyorum? Elbette çalışacaksın! Bir orospu olduğunu unuttun mu? Seni nasıl bulduğumu ne çabuk unuttun! Ne çabuk unuttun üstünde neler olduğunu! Yırtık bir entariyle tabanı delikli kunduraya talim ettiğin günleri ne çabuk unuttun! Köşkler, kürkler, mücevherler kimin sayesinde? Benim! Benim ve... Sana adam bulan teşkilatım sayesinde.
Şimdi beni dinle. Hasan'ın işi bitti. Çocuklar yeni birini buldular. Hasan'ı defet. Bir daha karşıma geçip aşktan, sevgiden bahsetme. Senin sevmeye hakkın yok. Sakın ona para vermeye kalkma, aptal değiliz. Hem senin, hem onun hayatıyla oynarsın.